Sevgili dostlar, herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel gece içinde tüm İslam aleminin Berat Kandilini mübarek olsun. Ülkemizdeki şu anki üzerimizde bulunan virüs vebasının Cenab-ı Allah tarafından bir an evvel ülkemizden defolup gitmesi ve bu veba üzerinde ölen insanlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Önemli değinmek istediğim bir konu var. Bizim şu anda yaptığımız izlenime göre sadece duran tek bir hayat koşulumuz var. Bizim eğlence sektörleri şu anda ülkede tek duran konum eğlence sektörü. Normalde şehir geneline bakıyoruz. Bütün esnaflar açık. Sadece kahvehaneler, berberler de mecburiyetten kapatıldı son anda. Son anda kapattılar. Aslında kapanacak bir yer değildi. Son anda kapattılar. Ama asker görevinde, polis görevinde, çöpçü görevinde, işçi görevinde, memur kendi görevinde, belediyede çalışanlar kendi görevinde, herkes çalışıyor. Bizlere evde kalın sadece bu sözü söylüyorlar. Biz ne kadar evde kalabiliriz acaba? Bu çok önemlidir. Tabii ki hayat bir yere kadardır. Bizim ayakta kalabilmemiz için ne kadar köşelerde birikimimiz var, ne biriktirmişiz, ne kadar bir süre yaşayacağız, onun hesap kitabını yapmamız lazım. Benim özellikle müzik sektöründeki kendi meslektaşlarıma benim çok acı bir sunumum olacak. Özellikle eğlence yerlerini söylüyorum. Özellikle eğlence yerleri, restoranlar, gazinolar, pavyonlar, barlar, türkü barlar, türkü kafeler. Özellikle ve özellikle üstüne basarak diyorum, tiyatro salonları ve düğün salonları muhakkak ki bir yıl süreyle işlem görmeyecek, emin olun. Çok sağlıklı yerlerden duyum aldık. Çok sağlıklı yerlerden bilgi aldık. Bir yıl süreyle bu insanlar hiçbir iş yapamayacaklar. Bu iş sektörde uğraşan insanlar bu işten ekmek yiyemeyecekler. Kendinize muhakkak farklı bir yol, bir çıkış yolu aramanız lazım.
Devletin bu süreçte günlük çalışıp kazanan insanlara destek yapsa bile en fazla bir kereliğine yapacaktır. İkinci bir kere yapmayacaktır. Virüs ne kadar çok bekleyecek, ne kadar çok duracak onun hakkında önemli bir bilgimiz yoktur. Farz edelim bir ay bekledi. Bir ay beklerse bile bizim müzik sektörümüz, bizim çalıştığımız yerler kesinlikle ve kesinlikle bir yıla kadar asla ve asla açılmayacak. Yani şöyle diyeyim size, sadece şu an şu virüs konumunda bu sektörde yani bizim çalışma iş sahamızın sadece virüste zarar gören tek kesim biz olduk. İnşaatlarda çalışanlar görüyorum. İnşaatlar başlamış çalışıyorlar. Tarladaki adam tarlasını sürüyor. Normal işlerde çalışan insanlar çalışıyor. Memur yerindedir, çöpçü yerinde, işçi yerinde. Şimdi bakıyorum markete gidiyorum. Markette raflar boşalmış ama ertesi gün gidiyorum bakıyorum raflar dolu. Bunu kim getirdi, kim buraya bıraktı, nasıl geldi, nasıl gitti, nasıl toplandı? Herkes çalışıyor. Ama işin bu tarafına bakıyorum. Müzisyen evde oturmuş. Biz ne yapacağız? Biz ne edeceğiz? Nasıl olacak? Biz hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Hiçbir şey yapamayız. Yani ne biz yapabiliriz, ne MESAM yapabilir. Çünkü MESAM çok ileri bir çalışma yapsa bile insanlara ufak bir bağışta bulunur. İkinci bir bağış yapamaz. Zannetmiyorum çünkü baştaki insan yapamıyor. Yani bizi yöneten insan yapamıyor. Yani MESAM'ı yöneten insan ne yapacak, nasıl yapacak, nasıl verecek? İleride bunlar o belediyeleri de çöktürtecekler, belediyeleri de ödeme yapmayacaklar. Bakın belediyeler ödeme yapamadı, bakın halka bakamadı, şöyle oldu, böyle oldu derken bu belediyeleri de bu insanların elinden alacaklar. Durum gittikçe vahime dönecek. Şimdi biz bizi yönetenlerin aslında biz toplu yönetilmiyoruz. Yani bizi yöneten adam Cumhurbaşkanı ülkeyi hep birlikte yönetmiyor. Sadece belli bir kesimi yönetiyor. Ama herkese kucak açması lazım. Ben öyle takip ediyorum. Belki de yanılıyorumdur. Ben öyle takip ediyorum. Yoksul insanların çoğu ölecek ya, emin olun yani. Ülkeyi, dünyayı temizliyorlar. Dünyayı temizliyorlar. Tertemiz edecekler. Ama kim gider, kim kalır, nasıl olur bilmiyorum. Dışarıdaki belediye, cami ve polislerden duyduğunuz anonslar sizin sağlığınız için söylemiyorlar. Emin olun. Çünkü kim öldü, kim kaldı, kimin umurunda değil. Zaten sen kardeşinin, babanın, annenin nasıl öldüğünü görmüyorsun ki. Şu çok önemlidir.
O anonslar sadece hastalığın fazla yayılmaması, sağlık sektörünün çökmemesi için ellerinden gelen mücadele yapıyorlar, evde kalın diyorlar. Haklıdırlar aslında. Çünkü sağlık sektörü çökerse yani hangi insan yaşamalıdır, hangi insan daha ne kadar gençtir bunu çözemezler. Çünkü bir hastanede eğer 100 kişi 150 kişi yatarsa buna personel lazım. Bunlarla ilgilenecek cihaz lazım bunlara, maske lazım, oksijen lazım. Yani yapabileceğimiz şu an bilmiyorum duayla olur mu olmaz mı ben bilmiyorum. Ben zannetmiyorum bu iş dualık bir iş olsun da. Ama koronavirüsün bir azap olduğunu çok iyi biliyorum. İnanın yani koronavirüsün bir azap olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü bizlere ders veren bir tane ufak çocuk sizi Allah'a şikayet edeceğim dedi. Ondan sonra bu bütün veba, bütün olaylar birden aniden başladı. Şu an dünyanın hiçbir yerinde kavga yok, zulüm yok, ölüm yok, hiçbir şey yok. Sadece biz virüsün kimleri aldı, kimleri götürdü, kimler öldü onların hesaplarını yapıyoruz. Bu süreçte tekrar söylüyorum değerli müzisyen arkadaşlarıma, değerli sanatkar arkadaşlarıma, gece aleminde çalışan arkadaşlarıma fazla o işle işi bekleyecek şekilde evinizde oturmayın. Evinizdeki parayı da car cur edip bir anda yemeyin. Sizi çok tehlikeli günler bekliyor, emin olun. Çok samimi söylüyorum. Gece eğlence merkezleri ve düğün salonları, tiyatro salonu, toplu yerleri söylüyorum. Asla ve asla bir yıldan önce açılmayacak. Bunu bir hesabını yapın. Allah yardımcınız olsun. İnşallah bu musibetten kurtuluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.